Ya bunu gördüm. Bunu gördüm. Evet. Ya zaten şu anda Rito 3-4 tane taşaklı oyun yapıyor abi. Bu MMO değil. Hayır. Bu MMO değil. Rito şu anda MMO ile beraber 3-4 farklı oyun daha yapıyor. Baya baya yapıyor hani. Bunlar çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyoruz abi. Elinde sonunda çünkü Riot güzel bir rotada. Şu yüzden güzel bir rotada. Eski Blizzard gibi oyunları geliştiriyor. Oyunları geliştirirken diyor ki abi biz iyi çıkmıyorsa bu oyunu çıkarmayacağız diyorlar. Dediğim gibi ARPG değil bu. Tam değil. ARPG'msi bir oyun bu. Biraz daha şeyler sızsın konuşuruz. Dediğim gibi biraz daha şeyler çıksın bunun hakkında konuşuruz. Ben şimdi konuşmayayım ama biraz daha şeyleri sızsın ondan sonra konuşuruz. Ne olduğunu. Hangi oyuna örnek vermem. Güzel fikir güzel ama. MMO kaç yıl oldu? MMO'yu iptal ettiler. Söylemem. Biliyorum bir şeyler biliyorum. Söylemem. O sızıntı gelmez benden. İnternette bir şey sızsın ondan sonra konuşuruz. Söylemem. İmkanı yok söylemem. İmkanı yok. Öldüm söylemem. LOL oynuyorum banlarlar. İmkanı yok. Ya bazı şeyleri söylemiyorum bu arada. Yani ne olursa olsun söylemem. Çünkü dediğim gibi yani sağdan soldan bir duyum olduğunda size her zaman söylerim. Çünkü bu zaten sağdan soldan öğrendiğim duyum olduğu için sikimde değil. Fakat birisinden öğrendiğim zaman söylemiyorum. Evet, başkası sızdırana kadar ben asla sızdırmam. Öyle anlatayım. Yani başkası sızdırana kadar benden asla sızmaz. MMO iptal değil, yeniden yapıyorlar. Sıfırdan MMO'yu sıfırdan yapıyorlar abi. MMO olayını gerçekten sıfırladılar tamamen. İki kişinin bildiği sır değildir öyle söyleyeyim. <laughs> MMO'yu çok daha uzun süre görmeyiz ama. Ya MMO'nun minimum 4-5 senesi var. Ya MMO çünkü sıfırlandı abi direkt. Neden sıfırlandıydı? Başındaki adam gitti. Aynı yani karar ya şey yapamadılar. Orta noktada buluşamadılar abi herifler. Yani ne şeyi beğenebildiler. Ya şey yapmak istemiyorlar. Ben yani açıklamaların hepsi şey yönündeydi. Biz yani WoW 2 çıkarmak istemiyorlar abi. Yani WoW 2'den kastım şu. Mesela WoW MMO janresinde yeni bir soluktu direkt. Yani yeni bir MMO'ydu. Hani yeni bir fikirdi. Eski MMO'lara benzemiyordu. Ondan sonra her şey WoW gibi oldu.
Zayıflar gölgelerden korkar.
Hani şu anda güncel MMO diye oynadığınız her şey WoW'dan çalıntı zaten. O yüzden ya adamlar öyle bir MMO'da büyük bir değişiklik yapmak istiyorlar. Bakalım ya yani. Aynı oyun çıkarırsa tutmaz çünkü. Bu yüzden çıkmaz. MMO'da aynı oyun çıkarırlarsa, birebir aynı mekanikle çıkartırlarsa bok gibi oyun çıkacak. Şu yüzden şimdi karşında 20 senelik, bir tane 20 senelik, bir tane 15 senelik, en sikkosunun 10 senelik içeriği var. Sen onu bir sene oynarsın, ikinci sene oynamıyorsun. Oynamıyorsun. Bıraktın abi oyunu. MMO zaten hayvan gibi yatırımdır arkadaşlar. Yani hayvan gibi yatırım. Bir sene yani senin bir ay oynamanı istemiyor herif. Senin 15 sene oynamanı istiyor bu herifi. Senin o oyuna bağımlı olmanı istiyor. Yani MMO uzun süreli bir şey abi. Uzun süreli bir şey olduğu için düzgün bir şey yapmak zorundalar. Bu ne jungle takımı tamamen? Biz neyiz? Pay to win olacak ya da subsystem olacak, başka türlü para yetmiyor. Tamam yine de işte. Yani sen oynamaya devam etmezsen bir seneden sonra, bir sene bile değil. Abi içerik olmadığı için 3 aydan sonra içerik bitiyor MMO'da. Ondan sonra late game grind'ına başlıyorsun. Endgame grind'ına başlıyorsun. Zaten şu andaki MMO'lardaki late game grind sıkıcı diye. Ya şimdi millet WoW oynamıyor mesela. Sezon 2'ye geçtiğin anda oyuncu sayısı çeyreğine düşüyor. 2 senede bir ek paket çıkarman gerekiyor. Senede bir veya. Ya o yüzden farklı bir şey denemek zorundalar. Çok enteresan bir takımız. Ben bu arada şeyden eminim. Yani MMO'yu free to play çıkartıp ayakta pay to win olmadan ayakta tutabilecek tek bir takım varsa bu da Rito. Yani çünkü Rito skin konusunda çok iyi. Allah kahretsin, çok iyiler. İnanılmaz güzel tasarlıyorlar. Valorant hariç. Valorant'a da güzel skinler geliyor. Katılmıyorum. O kadar çok skin işiyle bakın oyunu unutuyorlar. Katılmıyorum. Abi skin işiyle uğraşan adamla oyunu yapan adam aynı adam değil. Yakın bile değiller, öyle diyeyim. Yani aynı ekip değiller. Hani sen o ekibi alıp oyun yap diye koysan sik eder oyunu. Hiçbir sike yaramaz. Yani o yüzden çok farklı, farklı ekipler. Deadlock tutacak mı? Bakalım. Deadlock'un daha zamanı var. Deadlock'un çıkmasına daha 6 ay falan var minimum. Mid Diana. Ne kadar güzel bir skin.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Elise Support MF Jax karşı Kate, Lux, Lissandra, Udyr.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Hadi bakalım.
Kelimenin tam anlamıyla kalplerini göğüs kafeslerinden sökecek.
Elise Support bana ne gibi hissettiriyor biliyor musun? Bir tane YouTube videosunda gördü, yapmaya çalışıyor.
Minyonlar harekete geçti.
Çok öyle bir hissiyat geldi. Öyle bir tat geldi abi. Proxy geldi mi? Geldi geldi, çok geldi. Proxy'e karşı Proxion gördüm mü? Hayır. Proxy Sing'de karşı Nasus gördüm. Çok eğlenceliydi. Sonra ama yani Nasus tabii ki de siktiği için Sing'de gitti bir Q attı. Sing patladı havaya fişek gibi.
Umarım Nasus bizdendir.
Bakın gaz bombası geldi.
Değildi.
Gaz bombası.
Kardeşim sen şirket ajanı mısın?
Çiki. Otur kızım. Otur. Biraz
Son saniyede yetiştim. Son saniyede yetiştim. Şey yapıyordu, iptal ediyordu.
osuruklu, osuruklu. Zor, zor, zor.
Gerçekten şirket ajanı.
Zor, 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 zor.
Kedi bile şirket ajanı yapmış ya.
Oh göbeğimizi okşayalım da oh gazlar çıksın.
<laughs> Kardeşim gider misin buradan?
<laughs> Zor, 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 zor. Zor, zor.
Şirketten adam yollamışlar ya.
Oh gazlı.
Benim takımım yetmezmiş gibi.
Ay hava soğuduğu anda hemen gaz yaptı çocuğum. Çok hassas midesi. Çok hassas. Oo bugün bir de ıslak yemişti. Otur kızım. Otur.
Hayır.
Aferin. Aferin. Oy, oy.
Yok, bugün KCD2 oynamadım çünkü bugün 6 gibi çıkacağım. Asus'un lansmanı var, ona gitmek istiyorum.
Çok çılgın bir teklif için geldim bu arada.
Yeni OLED monitör, buyurun.
Baba.
Sen delirdin.
Evet.
Ne alaka?
İçimden geldi.
Olur tamam, hangisini istiyorsun?
Ya, içimden geldi. Ya ben normal klasik istiyorum ama hiç şeker koymasını istiyorum.
Tamam.
Açıklama yazabilir miyiz?
Yazarız.
%0 şeker. Yok yok. Yok yok yok.
Hani bize OLED. Bana da yok oğlum OLED. Bakmaya gidiyorum sadece.
Hoppa!
Bırak bırak, Allah'ından bulsun o.
Dün oturdu oturdu oturdu.
Aa.
Sonra Loki'nin üstüne atladı. Bak onun kafası.
Abi bazen gerçekten monitörü kapattıklarını düşünüyorum. Kapatıyor, kapatıyor direkt ya.
Önüne bak. Maçına bak. Neredesin?
Buradayım, görüyorum.
Olsun. Şimdi birden üstüne atlarlarsa görürsün.
Yok Udyr değil. Sıkıntı bizim takım. Full canlı öldürdük Udyr'i bu arada. Ya öldürdük. Direkt öldüreceğimizi ben yani öldüreceğimizi bildiğimiz için girdim ben. Ay Lux'a da öldürdük. Evet, iki tane de kill verdik. Aa, vermemişiz. Elix dive'lar ölür. Benim bildiğim Elis dive'lar ölür. Dayanamayacak. Benim çok heyecanlı şu anda. Dive'layacak. Kim ölürse bu arada şeyi, botu alacak.
Uuu, iyi kaçtı. İyi kaçtı. İyi kaçtı. Udyr. Udyr olayı. Udyr oraya gittiyse. Dur ben de gideyim. Hayat bitti. Geliyorum geliyorum. Çok iyiydi. Nasıl, gördün mü? Tamam, onu da bırak, onu da bırak, onu da bırak. Şuna gelsenize ya. Şurada 3-5 kuruş yemek alayım. Evet, ama yürürken E atarsa yavaşlıyor. Durup atıyor çünkü. O yüzden atmadım. Lan bu ne? Ama pingledim, pingledim ya. Sakin olayım. Sakin nefes alıyorum. Sakin, sıkıntı yok. Pingledim. O kadar eminim ki ya. O kadar eminim ki geleceğinden. Yani beleş kill. Kaçtı. Sakin oluyoruz. Hiç sakin. Tilt olmak yok. Nefes alıyoruz. Ne oluyor?
Baba.
Bak bir de burayı da kaybediyoruz. Mental, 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 mental.
Ekmek.
Abi onu alamayız. Ben sizin takımla ben orayı almayı denemem. Siksen denemem. Size olan güvenim %0 arkadaşlar. Özür dileyerekten söylüyorum. Sizinle hiçbir yere gelmem. Ay sikeyim, yetişemedim. Bak gelmemiş. Abi Diana kaçmış. Diana geliyorum deyip geri kaçmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar Diana'nın kör ve kötürüm olduğunu bilerekten oynamamız gerekiyor.
Yani Diana yalan söylüyor. Bak geliyorum deyip yalan söylüyor. MF de anladı tabii sorun oldu. Çünkü geliyorum deyip gelmedi oğlum manyak. Aşağıya da gelmedi. Yukarıya da gelmedi. Yani Diana full farmına bakıyor. Mantıklı. Ben de farmıma bakacağım. Yapacağım hiçbir şey yok. Şu anda sıfır gank, full farm. Aşağı çok dive'liyor ya. Ustam geliyorum sana. Vardı var. E öldün sen. Oğlum gelmeyi düşünüyor musun bu sene? Abi bir tane vursa ölecek. Daha ne yapayım amına koyayım. Full candan gelmişim. Herifin ağzına sıçmışım. Tamam, ben bu oyunda hiç kimseye yardım etmeyeceğim. Anlaşıldı. Bütün takım ampute takımı. Yapabilecek bir şey yok. Şirket ajanları çok aktif şu anda. Aslında alta yardım edebilirim. Çünkü altın... Aa, gidip öldü amına koyayım. İnanılmaz. Gidip öldü bir de. Bu Direbek şeyin ağzına sıçıyor. Bir tane vurmamış ya. Kuleye öldü oğlum. Bir tane vurmamış ya.
Diana siksen gelmem. Sikimde değil. Sikimde değil. Hiçbir objektife siksen gelmem. Şu noktadan sonra hiç kimseye ne yardıma ne objektife gitmiyorum. %100 emin değilsem gitmeyeceğim. Farm yapıyorum sadece. Kafayı koydum. Eğdim kafayı, sadece farm yapıyorum. Hiçbir manası yok. Çünkü adamlar full beraber dolaşıyor. Bizim takımdan kimse yardıma gelmiyor. Hiç manası yok. Ben kendim döneceğim. Gerek yok. Udyr'e bak. Ulan ganklemişim herifi, tek başıma canını %1'e indirmişim bak. %1'e indirmişim ya. Orada bir gelsene artık. Bir şey soracağım. Bir sağ tuş atsa ölmez miydi? Ay yetişmedi. Q'm yetişmedi. Ucundaydım. Öldünüz. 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 Dikkat edin. Oy, hareketi kessin. Ölürüz ama yine Word bence. Değil mi abi? Ya hayır. Herif hayvan gibi önde zaten. Gel beraber öldürelim. Bu arada ölmezdi de. Bence. Yani herifin zaten 2-3 tane hata var. Ben bizim herife hallendiği anda stun atıyordum zaten. Yaklaştırmadım bile. Yani dodge'layabilseydi ölmezdi. Bana soru işareti atıyor ya Diana. Kuduruyorum amına koyayım. Kuduruyorum. Abi geriye kaçmazsan belki gelebilirim. Of, çok yoruyor. Abi bir saniye dursa yakalayacağım zaten. Bir saniye dursa ya.
Neyse anlatmayacağım. Ne anlatıyorum amına koyayım geri zekalıları. Adam diyor ki pozisyonda olmalıydın. Lan pozisyonda 3 kere oldum, 3 kere sikildim. Girilir mi oraya ya? Deli işi ya. Anlamıyorlar abi. Mesela bazen diyor ki hep, "Aa, pozisyonda olmalıydın, şey yapmalıydın." Ya kardeşim, ben pozisyonda olsam beni orada kesecekler zaten. Olay o zaten. O yüzden orada değilim. Adamlar öndeyken herifin pozisyonuna mı geçildi? Deli misin amına koyayım? Jax feed diyor, evet. FF vermem. İmkanı yok. FF'i çok karşı takım iyi oynadığını anlayana kadar vermem. Uuu. Diana çok yoruyor. Topluca mute tuşu neydi ya? E hadi. E girsene o zaman. Abi girsene o zaman. Hay Diana'yı ben de oynuyorum amına koyayım. Q atıyorsun, E atıyorsun, herifin içindesin zaten. Sen bunu alacağını zannediyorsan yanılıyorsun bu arada. Çarpacağım bunu. Chill gameplay. Hay Diana'yı oynamasam neyse diyeceğim. Diana'nın çok basit şey var. Q'yu atıyorsun. Ne yapsın? Q atıyorsun, E atıyorsun, ulti atıyorsun. Zaten hepsini içine çekiyor. Daha ne yapabilirsin oğlum? Daha yani dünyanın en iyi karar...
Anladın mı? Bana ping atan herifi. Karşı takım kötü oynuyor bu arada. Biz bu maçı döndürürüz. Ama bizim takımın da beyni olması gerekiyor. O da çok zor ya. Ya onu yakalayamayacağız. Sal. Evet, karşı takım kötü. Biz daha kötüyüz. Elis nerede öldü? Niye öldü Elis? Oğlum benim 3 tane kombom var. Bu herif combo yapabiliyor. Bu herif combo yapabiliyor. Herkes bende combo yapabiliyor. Hayvan gibi iyi şeyimiz var bu arada. Bizim komp çok iyi. Hani ben ultiletip Diana koyup MP koyduğu zaman zaten hayatta kimse kalmaması lazım teorik olarak. Sıkıntı Diana map'e bakmayı bilmiyor. 3 kere şey kaptırdı. Ejderha kaptırdı. Daha 2 saniye var. Amına kodum. Sakin ol, sakin ol. Geriye çek. Önde vurma. Niye geriye kaçıyorsun oğlum? Diana nerede? Anladın mı niye girmiyorum? Niye girmiyorum anlıyor musun?
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar. Rakip ikiledi. İnhibitörünüz havaya uçtu.
Abi spam pingliyorsun. Niye kaçıyorsun ya? Manyak mısın sen ya? Üf, ağzına sıçıldı. Tuttum.
Ya çok basit ya. Yani beraber gerideyiz. Gerideysen takımla beraber şey yapacaksın ki. Ne oluyor? Alo takım. Takım. Ele.
Kaçamazsın.
O kadar basit winler ki. O kadar basit. Bu bana yazmıyor oğlum. Gelmeleri lazım. Gelmeleri lazım. Bu hiç bana satmıyor. Bu, o kadar bariz ki. İki kişi burada. Üç kişi burada. Burada kill var. Ve kill değil. Kaybı Atakan'ı da vermememiz lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Abi insanlar map'i kullanmayı bilmiyor. En büyük problem o. Hayır oğlum, güvenerek oynamak değil, girmek zorundayım oraya. Atakan'a girmek zorundayım. Atakan'ı da verememe, yani Atakan'ı vermememiz lazım. Orada benim ölmem Atakan'dan önemli değil. Ben ölebilirim orada.
Demek böyle olacak.
Yani ben orada Atakan'a girmek zorundayım. Ejderha veririm. Sikimde değil ejderha. Atakan'a vermem bu kadar gerideyken. Ya mesela Jax burada ne yapıyor? Yani anlıyor musun? Bitirdiler zaten yani. Bir de GA Atakan. Evet, o yüzden yok, almam lazım yani. Diana'dan kaybettik. Anla ki yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani daha sonra Diana'dan da kaybetmedik. Yani map awareness'tan kaybettik. Atakan iki farklı modu var, evet. Birisi şey çıkartıyor. Yani map awareness olarak takım çok, çok kötüydü. Yok, tuhaf takım değildik bu arada. Takım olarak bence kazanırdık. Bak net söylüyorum. İstediğimiz kadar geriye düşelim, kazanırdık bunu. Bu arada Jax da değil. Jax'ın tepede otoban olması da problem değildi. Bak çok çok net söylüyorum. Hiçbir problem değildi otoban olması Jax'ın. Sıkıntı ya şu andaki şey için söylüyorum. Jungle önde değilse mid'in jungle'a yardım etmesi lazım. Karşı takımın mid'i jungle'a yardım ediyorsa senin herhangi bir objektif alman mümkün değil oyunda. Yani mid inanılmaz fazla önemli rol oynuyor şu anda. Hiç map'e bakmayan mid oynuyorsa sıçıyorsun genellikle.